Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi genel seçimler bittikten sonra siyaset bir hayal kırıklığı ve bunun getirdiği rehavet dönemine girdi. Arkasından da meclisin tatile girmesiyle deyim yerindeyse tam anlamıyla ölü toprağa serpildi. Fakat biz Zafer Partisi olarak bu dönemin duraksama dönemi değil, aksine daha çok çalışma dönemi olduğunun bilincindeydik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını İstiklal Marşı'nda ayağa kalkmayanlara, her bayram hasta olanlara, Atatürk resimlerini devlet kurumlarından kaldıranlara, andımızı okullardan çıkaranlara ve hatta daha da ileri gidip Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden T C harflerini kaldıranlara inat, atamıza ve verdiği o muhteşem mücadeleye yakışır şekilde kutlamamız gerektiğinin farkında ve bilincindeydik. Bu bilinçle yirmi dört Temmuz'da Lozan Barış Antlaşması paneli düzenledik. Hani o Lozan'ı farklı anlatmak isteyenler vardı ya, işte o Lozan Antlaşması'nın önemini ve psikolojik etkilerini, neden bu kadar önemli olduğunu Türk gençlerine anlattık. Tabii bunun sonunda durmadık. sekiz dokuz Ağustos'ta geçen sene ilkini düzenlediğimiz Çanakkale kampını düzenledik. elli yedinci alayın yaşadıklarını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı hamlelerin ne kadar önemli olduğunu Türk gençliğine anlattık. Onların yattığı topraklarda yattık, kalktıkları saatte kalktık. Hatta yedikleri karavanayı yedik. Tüm amacımız Türk gençliğine bir nebze de olsa savaşın zorlu şartlarını anlatabilmekti. Bununla da yetinmedik. yirmi sekiz Ağustos'ta İnebolu'dan Ankara'ya uzanan İstiklal Yolu Zafer Yürüyüşü'nü düzenledik. Bu yol Kurtuluş Savaşı'nda kanılarla mühimmatın taşındığı, Şerife bacıların çocuğunun ölümünü göze alarak battaniyeyi çocuğuna değil mühimmata örttüğü yoldu. Bunları anlata anlata yaklaşık üç yüz kırk kilometre olan İnebolu-Ankara yürüyüşünü gerçekleştirdik. Yürüyüş esnasında yürüyüşe katılan gençlerden sık sık şu cümleyi duydum. Bu kadar imkan ve elimizde hiçbir ağırlık olmadan biz iki gün dayanamadık. Nasıl yürümüşler? İşte bunu duyduğumda başardığımızı anladım. En azından bizimle yürüyüşe katılanlar artık Kurtuluş Savaşı'nın ne kadar zor şartlarda kazanıldığını farkındaydı. Yani biz başkaları gibi Ankara-İstanbul arasını yürümedik. Sarayımızdan açıklama da yapmadık. Atamızın izinde Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın yanında Kurtuluş Savaşı'nda yaşananları yaşamaya, yaşatmaya çalışarak yürüdük. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Atatürk'ü bu kadar anlatmaya, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar büyük fedakarlıklarla kazanıldığını anlatmaya çalışırken onlar neler mi yapıyordu? Altılı Masa'da durum tam da bizim seçimden önce söylediğimiz gibiydi. Hepsi kendi çıkarlarının derdine düşmüş, hepsi kendi zihniyetlerinden ayrılmamış olan partiler tekrar A K P'ye yeşil ışık yakmaya ve yanaşmaya başladılar. C H P içinde sesler yükselmeye başladı. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı sorgulanır oldu ve sürekli birbirlerine biz nasıl otuz dokuz milletvekili verdik diye sormaya başladılar.
Bu arada hepsi can simidi olarak sığınmacılar ve onların ülkesine gönderilmesi meselesine sarıldı. Biz göndermeyeceğiz, yok gönüllü göndereceğiz, yok oğlum entegrasyon dersi veriyor diyen herkes şimdi nasıl göndereceklerini her gün televizyonda anlatmaya başladı. Üstelik bizi suçladıkları gibi ırkçı da olmadılar. Saray cephesi ise hazır muhalefet kendini derdine düşmüşken boş durmuyordu tabii. Önce onlar da sığınmacı meselesine girip yarım elma gönül alma yaptılar ve arkasından hedef şaşırttıktan sonra asıl meseleyi tam on iki Eylül'e denk getirdiler. on iki Eylül'de Anayasa Sempozyumunu düzenlediler. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını daha anlı şanlı nasıl kutlarız derken onlar anayasayı değiştirmek derdindelerdi. Ne büyük tesadüf ki Altılı Masa'nın mutabakat metninde yer alan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası tekrar gündemdeydi. Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında milli mücadelenin meşru zeminini oluşturan anayasa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasıdır diyerek gerekeni söylemiş oluyordu. E ne de olsa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası üniter devleti değil, federe devleti savunuyordu. Bunu destekleyen diğer söylem ise insanların doğuştan gelen hak ve özgürlükleri cümlesiydi. Bir de yetmezmiş gibi bunu milletin çeşitliliğini ve zenginliğini yansıtan bir anayasa cümlesiyle taçlandırdı. Genel Başkanımızın dediği gibi türlü yemeği çeşitli olur arkadaşlar. Milletin çeşitliliğini ve zenginliğini yansıtan ana, anayasa yapacağız demek, Türk milletini dağıtacağız demektir. Aslında buna en güzel açıklamayı Gazi Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz yılında zaten yapmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Bundan daha kapsayıcı veya sizin deyiminizle kuşatıcı ne yazabilirsiniz ki? Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Panelde dediniz ki, geçirdiği onca değişikliklerle adeta yamalı bir bohçaya dönen anayasayla devam etmek siyaset içinde, ülke içinde artık taşınması zor bir yüke dönmüştür. Bizler için taşınması zor olan tek yük sizsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı da yine aynı sempozyumda söylediği gibi önemli olan anayasaları modern dünyanın güzel kavramları ile süslemek değil, metinlerin ruhuna uygun yönetimler ve uygulamalar ortaya koymaktır. İktidarınız boyunca ortaya koyduğunuz hatayı, hatalı uygulamalar, anayasayı keyfi kullanımınız ülkeyi bu hale getirmiştir. Şimdi keyfinize göre yeniden bir anayasadan bahsediyorsunuz. Bugüne kadar sizleri çok kez uyardık. Şimdi tekrar uyarıyoruz. Türkiye'yi etnik bir cehenneme çevirmeyin. Sakın bunu yapmayın. Bu anayasa bir darbe anayasasıdır dediniz. Bu anayasa bin dokuz yüz seksen ikiden beridir o kadar çok değişikliğe uğradı ki.
Ve ilginç olan en ciddi ve en fazla değişiklik de A K P zamanında yapıldı. Yani sizin döneminizde yapıldı. Sizin döneminizde on iki kez değiştirildi. üç kez referanduma götürüldü. yüz otuz dört maddesi yani yüzde yetmiş beşi değiştirildi. Yani bugüne kadar beceremediniz, on üçüncüde mi becereceksiniz? Sanırım artık kendi yaptığınızı da beğenmiyorsunuz. Evet, farkındayız. Partimizin kuruluşundan itibaren geçen iki yılda sizi o kadar şaşırttık, o kadar üstünüze geldik ki hiç alışık olmadığınız bir rakiple ve muhalefetle karşılaştınız. Önce dediklerimize itiraz ettiniz. Baktınız olmadı. Mesela sığınmacılarla ilgili biz göndermeyeceğiz dediniz. on beş gün sonra biz de göndereceğiz demeye başladınız. Yani baktınız biz doğruları anlatıyoruz. Önce saldırdınız, sonra taklit etmeye başladınız. Ajan dediniz olmadı. Irkçı dediniz olmadı. Hatta ne hikmetse şimdi ırkçı dediğiniz kişinin ırkçılıkla suçladığınız politikasını birebir benimsediniz. Ama bunlar da işlemeyince işi başka boyutlara getirip internet üzerinden saldırılar başlattınız. Şu anda bu saldırılarla ilgili kimseyi suçlamıyoruz. Hepsini araştırmaktayız. Tek tek hepsinin kimlerle bağlantılı olduğunu çıkaracağız. Ama herkes bilir ki bize bu tarz saldırılar vız gelir. Eğer aklınızda olay çıkartıp o olayların mesuliyetini de Zafer Partisi'ne yıkmak varsa şimdiden vazgeçin derim. Belli ki siz bizi anlamamışsınız. Siz bu psikolojik savaşların varlığından habersizken Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ Psikolojik Savaş ve Algı Yönetimi isimli kitap yazmış, üniversitelerde bunların dersini veriyordu. Sizlere tavsiyem bizimle uğraşmadan önce rakibinizi yani bizi iyi tanımanız. İstihbarat teorisi, mesela istihbarat teorisi başta olmak üzere Genel Başkanımızın yazdığı kitaplardan okumaya başlayabilirsiniz. Bu arada başka bir konuya gelecek olursak bir Küveytli'nin Twitter'da Türk vatandaşlığı alıp Atatürk heykellerini yıkacağız şeklinde söylemleri bulunmakta. Arkadaşlar, bunu söyleyenler çok yakında hapishanelerimizin en karanlık ve ücra köşelerinde çürüyeceğini şimdiden bilsinler. Öyle Twitter'da yazmak da her şey olmuyor. Son olarak iki önemli duyumumdan bahsetmek istiyorum. Bunun ilki, bazı mafya örgütlerinin Afgan tetikçileri angaje ettiğini öğrenmiş bulunmaktayız. İkinci ve daha önemli bir duyum ise bir askeri şirketin bünyesine seçtiği Afganları alıp eğittiği yönünde.
Bu duyumlarımızı araştırmaktayız. Ama şayet doğruysa en düşündürücü soru şu. Bir askeri şirket Afganlara hangi amaçla ve neden eğitim veriyor? Teşekkürler. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim biraz önce değindiniz e, bu Kuveytli yazarla ilgili bir vatandaşlık alınmasında dört yüz bin dolar verince hemen alınıyor, gidin alın ifadesi ve onun üstüne kurduğu cümle. E, yine Atatürk'e ağır hakaretler içeren başka bir tweet. E, bunlarla ilgili iktidarın tepkisiz olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Birincisi bu. Bir de yine bir Kuveyt hassasiyeti var anladığımız kadarıyla bir turiste Trabzon'da Kuveytli turistlere yumruk atılıyor. E, daha sonra vatandaş tutuklanıyor. Yani hani e, bir kavgadan sonra e, bu tutuklama nasıl olabilir sorgusu devam ederken valilikte e, özellikle geçmiş olsun mesajıyla birlikte bu tutuklamanın doğruluğunu açıklıyor. Bu iki konuyla de değerlendirmenizi alabilirim.
Şimdi bakın arkadaşlar, siz ülkeyi sığınmacı cenneti yapar, parayla vatandaşlık satar. Bunların hepsine vatandaşlığı kolaylıkla verirseniz, bazı devlet kurumlarında içinde bazı devlette çalışan insanların da bulunduğu rüşvet spe- spekülasyonları çıkarsa bu ülkede, oradan bir tanesi de çıkar der ki ben destekliyorum, sponsorum, dört yüz bin dolarınız bende, gidin şey olun, vatandaş olun, Cumhurbaşkanı da seçilin, heykelleri de yıkacağız. Bu cüreti sizden alıyorlar. Sizin hükümetiniz güçlü olursa, sizin devletiniz güçlü olursa bu söylemlerin hiçbirini yapamazlar. Yani onlara bu cüreti veren bu hükümettir. Bu hükümetin sığınmacı politikası, sığınmacı anlayışıdır. Keza ülkemizin geldiği durum da çok açık. Bazı şehirlerde o kadar sayıları fazlaya ulaştı ve o kadar çok büyük olaylar çıkmaya başladı ki artık kışkırtma düzeyine geldi. Ve biz bu kışkırtmalara istinaden her gün uyarılarımızı sürdürüyoruz. Bakın biz sığınmacı politikamızdan geriye adım atmış veya geri vites yapmış değiliz. Hiçbir şeyimizi değiştirmedik. Hala bunun çok büyük bir iç tehdit olduğunu söylemekteyiz. Biz bunu bugün söylemeye başlamadık. Genel Başkanımız bunu on bir senedir söylüyor. iki bin on bir yılından beridir söylüyor. Yani biz bu söylemleri bugün başlamış bir siyasi parti değiliz. Kurulduğumuz aşamadan itibaren bunun ne kadar büyük bir tehlike olduğunu dile getirdik. Defalarca anlattık, ırkçılıkla suçlandık. Ama şimdi bizim o bahsettiğimiz rakamların neden önemli olduğunu, harcanan paraların ne kadar önemli olduğunu gördüler. Ama bunu görmeleri için olayların çıkması veya ekonomik krizlerin baş göstermesi gerekti. Neyse, umarım hala geç değildir. Hala bu ülke iç savaşa gitmeden bu sorunları çözüp bunları e, ülkelerine bir an önce gönderebiliriz.
O Trabzon'daki olayla ilgili.
Trabzon'daki olay da bunun bir yansıması, e, o olay da bununla bağlantılıdır. Fakat acı olan şudur, e, ülkemizin e, güvenlik güçlerine verilen talimatlar, işte e, valilik bazında verilen talimatlar gereği ülkemizin bunlardan özür dileyecek duruma geçmiş olmasıdır. İşte acı olan bu tablo. Başka bir sorunuz var mı? Buyurun.
E, Ambargo T V, Cevriye Yavuz. E, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da e, yabancı bir askeri ordunun, daha doğrusu sonrasında Afgan olduğu açıklandı. E, bir e, eğitim yapıldığı ortaya çıktı, yaptırıldığı ortaya çıktı. Ve az önce konuşmanızın sonunda bahsettiniz, özel bir şirket, askeri eğitim veren bir şirket Afgan, Afganlara askeri eğitim veriyor. Bununla ilgili e, biraz daha bilgi verir misiniz bize?
Şimdilik biraz daha bilgi veremem. Ben size bir ipucu veriyorum. Gazeteci olan sizlersiniz. Bunları araştırıp detayını çıkartacak olan sizlersiniz. Biz bir duyumumuzdan bahsettik. Bunu biz de araştırmaktayız. Sizler de araştırın ama araştırdığınızda benim duyduğumdan daha vahim bir tabloyla karşılaşacağınıza eminim diyebilirim.
Araştırmanın sonuçlandığında kamuoyuna bilgi verecek misiniz?
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorunuz yoksa sonlandırıyorum. Teşekkürler arkadaşlar.